Evet, like ifadesi arkadaşlar benzer ifadeler içerir. Yani kaydımız içerisinde A ile başlayan anlamında veya A içeren veya sonunda A içeren kelimeler kullanacaksak like ifadesi kullanıyoruz. Genel yazımı şu şekilde kullanıyoruz. Genelde T S Q L'de kullanacağımız ifadeler işte bu şekilde tanımlayabiliriz. Yüzde ifadesi genelde den sonra karakterler önemsiz gibi kullanabilirsiniz. Den önemsiz anlamında kullanabilirsiniz. Yani ama Access'te bunun yerine ne kullanıyorsunuz? Yıldız kullanıyorsunuz. Hemen buraya notu düzelt düzdük. Bu karakter için kullanıyor? Tek bir karakter için kullanıyoruz. Alt çizgi. Köşeli parantezler için kullanıyor? Yani mesela A ve N içeriyor mesela. A ve N içeriyor diyeceğiz ya. Onun için tırnak içerisinde şey e, hani yazacağız ya like bilmem A diye gerek yok. Köşeli parantez A N yazdığımız zaman hem A'yı hem de N'yi ne yapıyor? Sorgulamış oluyor. Gibi. Şimdi örneklerimizi yapalım. Bakın T S Q L ifademiz normal S Q L Management'ta kullanacağımız sorgu bu şekilde. Mesela bunu ben T S Q L'de kullanayım. S Q L'imiz var mı burada masaüstümüzde?
Yok.
Yok, hemen buradan çalıştırayım. Örneğimizi gösterelim. Bakın var şeyimiz. Var taban hazır olması lazım.
Bu yeni program mı?
Evet. Access'ten sonra bunu göreceğiz inşallah. Yani asıl, asıl komutlarımız bu zaten bunları. Connection diyorum. Evet.
Hocam bir aydan sonra mı göreceğiz bunu?
Ay hocam ilk de yaşıyorum ya.
Bir aydan sonra mı göreceğiz?
İlk defa görüyorum.
Bir aydan sonra mı göreceğiz?
Yok yok. İki hafta falan sonra buna geçeceğiz. Evet. Database. Database'in altında table şeyimiz var. Normal database veya bir dakika. Ee, şurada mesela M Y O klasörümüz var mı? Bakalım table'da ne var? Evet. Öğrenciler table'ını alalım buradan, tamam mı arkadaşlar? Kolon neler var kolonda? Bilmem falan var. Doğru mu? Şöyle bakalım. Dedik ki şöyle bilgiler var mı?
Fuat bir pencereyi açıverecek misin? Çok sıcak oldu.
Evet.
Açalım hocam.
Kaç kişi var? Nihat ve Emre var. Mesela ne ile başlayanları göstermek istiyoruz ya.
Hocam hakikaten çok bunaldım. Kapıyı açsak olur mu?
Efendim?
Hocam kapıyı bir yere açalım ne olursun.
Aa, açık. Evet.
Çok sıcak.
Select yıldız from ne diyoruz? Evet. Önce önce use kullanmak zorundayız.
Hocam tablomuzun adı ne?
Efendim?
Tablomuzun adını select.
Efendim?
Ya tablo adı ne ya?
Hani
Nihat Asus ne öyle? Nihat Asus bir şeyler gibi.
Evet, ne diyoruz? Ne diyoruz? Öğrenciler. Doğru mu? Öğrenciler göstermesi. Çalıştırıyorum, execute ediyorum.
Ne oldu?
Bekle, çalışacak inşallah.
İnternete bence debug gelir.
Tabii.
Pat oldu pat.
Şey,
Execute hemen altta çalıştırıyor. Gördük mü? Where like, bir dakika. Like tek tırnak, bakın fark bu.
Apply değil miydi?
Mesela A yüzde diyorum. Tırnağı kapattım. Şimdi ne yapacak? Pardon, A yok.
Boşluk olacak hocam.
Ne diyelim? Nihat var ya. Nihat'ın ne dediniz? Bakın execute ettim.
Like'dan sonra ne?
Hocam ad niye koyduk o zaman?
Boşluk olacak hocam like'dan sonra.
Ad like değil miydi? Add like miydi?
Boşluk olacak.
Bir de at, at yok öyle.
Yok. Ver bir dakika, neydi? Adı mı? Özür diliyorum. Şunu silelim bir dakika. Neydi tabanımızın adı, unuttuk ya. Neydi adı? Adi.
Hadi.
Adi like
Ha, hocam.
like ah.
Bir kere.
Söyleyin. Neydi arkadaşlar? A pardon N
Çift tırnak hocam.
Yüzde.
yüzde tırnağı kapat. S Q L demiştik ya. Niye hata verdi?
Hocam çift tırnak değil mi? Hocam az önce demiştiniz ki çift tırnak.
Böyle.
Evet, neye geldi? Gördünüz mü? Genel mantık bu. Bunu Access'te kullanabilirsiniz ama Access'te kullanırken burada ne yazacaksınız? Buraya yıldız yazacağız. Buraya çift tırnak yapacağız.
Yok.
Fark yok, tamam mı? Yani ortalama dedim ya, kodlar birbirine benzeri. Kapatıyorum.
Güzel.
Dedim ya inşallah bunları da ileriki aşamada uyaracağız. Şimdi bunu kapatıyorum. Bunun işimiz yok. Kaydetmeyeceğiz. Şimdi bunu nasıl yapıyoruz? Evet, burada ver. Söyle ne yazacak? Söyle ad. Değişkenimiz adı neydi? Ad.
Like.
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 Çift tırnak atıyoruz. A ile başlayan yıldız dedik hatırlarsanız.
Bir daha.
Evet. Baktık. Çalıştırıyorum. A ile başlayanlar oldu mu?
Evet hocam.
Evet. Peki S Q L ifademde buraya yıldız koyarsam ne olur? Bakın.
Ne alındı?
Hem A'la başlayan hem de devamlı.
İçinde A ile A geçen kelimelerin hepsini ne yapıyor? Gösteriyor.
Aynen.
İki tarafa da yıldız.
Mesela ne olan soralım. Ne var mı? Bakalım ne? Neye bakalım? Gördünüz mü?
Yok bak.
İçine ne harfi geçirdiler mi hocam?
İki tarafa yıldız koyduğum zaman
Evet. Evet. İçinde geçen ifade oluyor.
Bir dakika.
soluna koyduğum zaman
Hem başına
Hemen bekleyin, yapacağız.
sonu A olan.
Şöyle yaptık. Var mı bakalım?
Sonu ne olan?
yok.
John işte. John ve Ellen isimler var ya.
Evet, sonu en olan.
İçinde neye geçen? Başın.
Tamam, sonu en olan.
Sonu en olan.
E, yıldız sonunda olduğunda başında olan hangi
Sonu en olan.
Yani bakın ne yaptık?
çıkar
Fark ediyor.
Yıldız. Başlangıç önemli değil ama sonu ne olacak?
Evet.
En olacak. Şurada ne yaptık?
En yıldız yaparsak da başa ne ile başlıyor?
En yıldız yaparsak ne yapıyor? Ne ile başlıyor? Tekrar tekrar söylüyorum. Bunu S Q L'deki karşılığı neydi? S Q L'de hemen az önce gördük zaten.
Yüzde.
S Q L'in karşılığı tek tırnak, yüzde, yani şaşırmayın. Ve tek tırnakta kapatıyoruz. Doğru mu?
Aynen öyle.
T S Q L'deki karşılığı bu. Onu, evet, yüzde. Zaten kapattık. Öyle yazmadık mı? Öyle yazdık zaten. Öyle yazdık. Evet. Tamam mıyız?
Aa, sonu şey yüzde değil mi?
Evet, çalıştırıyorum. Bakın ne yaptım? Adı ne ile başlayan? Şunu yaptığımızda ne yapıyor?
İçinde ne var?
İçinde ne karakteri geçen adı. Bakın içinde ad geçen, yani şunlar. John, Alan, Hans ve Frank.
Berlin. Evet, Berlin. New York'ta gidiyor.
Devam ediyoruz. Bakalım mesela ne yapalım? A geçen var mı bakalım. Gördük mü? Like ifademizi bu şekilde kullanabiliyoruz. Başka? Şunu nasıl kullanıyoruz? A yıldız. Yıldıza.
Soruyu A'la.
Sonra A ile biten kelimeler. Bakalım isimler sonunda ne var? Fatma var sadece. Gördünüz mü?
Ankara'ya gidiyor.
Efendim?
Ankara'yı da seçiyor hocam.
Yok yok. Ankara ile alakası yok. Şehir değil o.
Hocam peki A'la başlayıp A'la biten nasıl?
Bir dakika. Kişiler. Bakın onu yapacağız. Kişiler mesela ne var? İli. İli ne olsun? Adana A ile başlanılabilir mi? O zaman A ile yaşayabilirsin. Ver. Tamam mı?
Aynen.
Evet.
Farklı şey yazarız.
Adıyla.
Evet. Tamam arkadaşlar. Evet. Şimdi önce uygulayalım. Ben kaydı biraz durdurayım. Değerli arkadaşlarım, bu komutumuz ne iş yapıyordu? Like ifadesi. İçinde S geçen ifadeler. Doğru mu?
Evet hocam.
Şimdi normal şartlarında uygulamamız gereken ifademizin bir tanesi de alt çizgi demiştik hatırlarsanız. Doğru mu? Alt çizgi mesela bunun anlamı ne? İkinci harf anlamında kullanacağımız. Yani orada ne var? Alt tire. Alt tirenin anlamı ne? Gerçi burada çalışmayacak burada Access'te ama şeyde çalışacak.
S Q L.
Yani mesela ikinci, e, ikinci karakteri S olan ne demek? S alt tire. Normalde bu.
Üçüncü karakter üç attırıyor.
Evet. Mesela ikinci harfi A olan mesela olabilir ama burada çalışmayacak dedim ya size. Yani ama M S S Q L'de çalışıyor. Ya, yani T S Q L sorgularında çalışacak. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi ben diyorum ki ilk harfi A olan veya F olan, mesela şurada bakalım. Başka ne var? A var, H var, F var mesela, tamam mı?
Var mı?
A, F, H. Olur mu?
Olur.
Orada.
O sorgular ne yapacağız? İşte onun için getiriyoruz. Diyoruz ki köşeli parantez açıp kapatıyoruz. Nerede köşeli parantez? Kapatma bu.
Belirtilen karakterler var.
Ve yıldız diyoruz. Tamam mı arkadaşlar? Ne yazacağız buraya? A, F, N mesela.
A, F,
Tamam arkadaşlar.
A,
Bakalım var mı?
Virgül yok mu hocam?
A ile F ile N ile ilgili.
Gördünüz mü?
Virgül yok mu hocam?
A, F, başka yokmuş. Başka ne olsun? H demiştik. Bir de H yazalım pardon. A, F, H.
Virgül oluyor değil mi hocam?
Virgülsüz yani bu şey. İçeri kelime. İn de ine, ine benzemez.
Anladım hocam.
Zaten o zaman olsa tırnak yapmak zorundaydık. Anladın mı? String olarak düşündüm. Char olarak, char hesap yani.
A,
Oldu mu? Bakın H'de geldim bu sefer.
Evet hocam.
Okey. Başka göreceğimiz ifadeler.
Hocam bir açar mısınız o yap?
Efendim?
Yaptığınız yeri açar mısınız?
Neresi? Ha, buraya mı? Tabii sorguyu açayım. O zaman biraz e, şöyle yaz, ben açıklama yapayım ben. Burada ne var? Baş karakter, baş e, adı A virgül F virgül H ile başlıyor. Yeter mi açıklama? Yani açıklama yazan arkadaşlar için söylüyorum.
Hocam şu dediğim yeri bir açar mısınız bir yazsak ya. O dediğim yeri bir açar mısınız?
Tamam, açacağız, yazacağız yap. Şu kaydı durdurayım. Tamam mı yap?
Nasıl?
Bunun açıklaması ne? İçinde A.
F, H olan
Peki sonunda bu olması istiyorsak ne yapacağız bunu?
ne olacak hocam?
Diğer tarafına mı hocam?
Yıldızı sona alacak.
Biz geçen hafta geç gelmiştik de siz haftaya atın dediğin imzayı atayım mı onu şimdi?
Sonra.
Şimdi atmayayım mı? Nereye?
Yıldız dedim. Bakın ne yapar bu sefer?
Sonra A L eklenir.
Sonu A ile bitebilir. F ile bitebilir, H ile bitebilir. Var mı bakalım? A var. F yok. H var mı?
Hocam bende hiç çıkmadı.
E de yok. Bakalım.
Yıldız başı alırsak. Yıldız. Hocam iki tarafa yıldız koyarsak içinde A B olanları buluyor değil mi?
Evet. Öyle olması lazım normalde bak.
Hocam benim sadece parmağım çıkıyor.
Deneyelim. Oluyor hocam.
Niye öyle oldu?
Hakikaten oluyor.
Benimki çalışmadı ama. Ha, çalışmaz tabii.
Benimki çalıştı.
Benim burada altta açıklama var. Pardon, niye çalışmadı?
Hocam bir de tek tırnak yapıyor çalışıyor, çift tırnakta çalışmıyor.
Çalışır.
Hocam bende sadece bu çıkıyor.
Çifte çalışmıyor, tekte çalışıyor.
Neden?
Bakalım. Neyle bitti? A var sadece. Gördünüz mü?
Evet hocam.
Bakalım şurada. O zaman şunu deneyelim. İkinci karakter ne olacak?
Nasıl ikinci?
A. Böyle diye.
Evet. İkinci, ikinci harfi A oldu.
Evet.
Çalıştım.
Yok normal değil mi? Tek tırnak deneyelim.
Hocam yok olduğu için mi onu gösteriyor?
Tek tırnak deneyelim. Bir dakika dur canım.
Tek tırnakta çalışıyor da ondan diyorum.
Ne çalışıyor? Ha ya çalışır, öyle bir şey yok. Evet.
Mantık aynı. Yıldız iki tarafın içinde olanlar solda olanlar.
Şu an o adamın kart yoksa ben o adamı
Evet, tamam mıyız arkadaşlar? Şimdi like ifademiz demek ki ne yapıyormuş? İçermek. Yani o aradığımız metinleri aradığımız için string ifadelerde özellikle kullandığımız bir ifade. Oldu mu arkadaşlar? Yani mesela şey arıyorsunuz. Özellikle bunu internette çok görürsünüz. E mesela ne arıyorsunuz? Nokia telefon diye arasınız. Nokia atıyorum. Marka vermek çok şey değil ama. Neyle başladığı zaman neyle başlayan isimler aramaya çıkar. Doğru mu? Mesela bakın mesela arıyorum. Eğer çalışırsa. Mesela hepsi burada girelim. Bakın buraya yazdım. Arama yerine geldiğimde bakın ne yazalım mesela? L G. L G yazdığım anda
Bir şey göremiyoruz.
L G yazdığım anda ne yapacak?
Gelmeyecek çünkü internet yok.
Ha, internet yavaş. <laughs> Evet. L yazdım, hemen başta hemen gelmeye başlar. Tabi dediğim gibi önce internetin hızlanması lazım.
Bunu nasıl oluşturuluyor falan.
Oldu mu?
Aa.
Videosunu
Arıyor inşallah.
Hocam o şey var ya aşağıda slide şey var ya.
nasıl
Yani onun yüklemesini bekliyoruz işte. Ondan kaynaklanıyor.
Aynen slide biraz sıkıntı yaratıyor.
Evet. Evet. Yani söylemek istediğim şu. İnternette de sitelerde de veri tabanına ne bağlıyorlar? S Q L ile bu bağlantıyı yapmak zorundasınız. Yani like gibi ifadeyi kullanmak zorundayız. Evet. Bu ifade neymiş demek ki? Şu ifade ne anlamıyor? Tekrarlayalım burayı.
İçinde A olanlar.
İçinde A olan. Şu ne anlama geliyor?
Sonra A'lar.
Sonunda A olacak. Şu ne anlama geliyor?
A'lar içinde.
Başta
Başında A olan. Oldu mu arkadaşlar?
Köşeli parantezde de
Evet. Köşeli parantez olsaydı ne yapacaktık?
içinde fazla karakter olur.
Başlangıç harfleri mesela A ve N, H olan karakterler olabilir. Bakalım başka like ile ilgili nasıl örnekler yazmıştı daha önce, hazırlayalım. Evet. Gördük mü? Eğer çıkan, yani eğer yazan mesela Derya bilmem vesaire yazan. Hani var ya mesela şurada bakalım. Mesela ne var? İki tane L var. B B geçen var mı mesela başka B B geçen? Burada ne var? Abbas var mesela, doğru mu? Mesela at geçen başka var mı? Fatma var, Hatice var. Gördünüz mü? Ondan nasıl yapabilirsiniz?
çift tırnak da
Efendim?
yok diye geçiyor.
Hocam bu kodları sadece böyle firmayla çalışmıyoruz. Bu kodları ben geliştiriyorum.
Tabii ki.
Ama böyle nasıl olacak?
Yani
Evet. Fatma ve Hatice geçti. Gördünüz mü içinde? Adında ne var?
A
İşte Fatma. Hayır.
Köşeli parantez yapsak olur mu?
Biraz az bir
O zaman içinde geçer o zaman. Olmaz. Bak.
Ha, hem A olan hem T olanı çıkar. Tamam.
Tabii.
Tamam.
Yani mesela ne olabilirdi? E, işte içinde at geçen ne olur? Başka söyleyin.
Ne hocam?
Aklıma gelmiyor kesin. Efendim?
Ne hocam?
İçinde at geçen bir kelime söyleyin. İsim söyleyin.
Toz.
Fuat mesela. Sonda ikinci harf mesela. Buradan Fuat ekleyelim.
Ali. Ali.
Şöyle ekleyelim Fuat hemen mesela. Fuat. Fuat hemen ekledim. Fuat. Neydi?
Adnan var hocam, Adnan.
Efendim?
Yılmaz. Hocam Adnan Ali.
Yılmaz.
Yaşı yirmi.
on dokuz.
At yalnız, at değil.
Cinsiyeti.
Bir sıfır bir kadın erkek mi öyle?
Evet.
T. T.
He, anladım.
Ata var hocam.
Atakan Atakan.
Evet. Atakan.
Kocaeli'de.
Bir lira.
Atakan, Polat, iki bin mi yakıştırdınız?
Evet.
Fatma.
Otomatik yapılmamış bu.
Atilla var hocam.
Kendi otomatik girmiyor mu?
Girmiyor.
Atilla var hocam.
on dört söyle neydi? Atakan mı?
Atakan,
Atakan yazalım.
Atilla, Atatürk,
Atatürk.
Evet.
Atakan, Atilla.
Hocam sadece alt yazın geçeyim. Ona bir
Şimdi sen atmayacağız köşeli parantez.
Evet, şimdi bakın çalıştırıyorum.
Bu kadar yeterli mi?
Gördünüz mü?
Evet.
Evet.
Fatma, Hatice, Fuat. Bakın sonda atlar ama ne oldu? Anladık mı arkadaşlar? Yani sonuçta biz like ile sorgulama yaparken geçen karakterler almış oluyoruz. Mesela şuradan Almanya, Türkiye diyebilirsiniz mesela. Türkiye'li olanları bulacağız değil mi? Türkiye'de yaşayanları nasıl bulabilirsiniz?
Yıldız Türkiye yazarız çıkar hepsi.
Heh, gelirsiniz buraya. Türkiye'de olanları yazın buraya. Ne yazarız? Yıldız. Yıldız nasıl? Tür dedim. Yeter mi?
Tür destek de
İmza kağıdı nerede?
Bakın.
Hocam çift tırnak yanlış oldu.
Ama adı değil. Ne diyecektik?
Hocam başında çift tırnak olmuyor. Şehir.
Seyir.
Neydi? Orası şehir.
Seyir, seyir.
Şehir.
Ülke, ülke.
K.
Ben de yazma. Çalışıyor.
Evet, ülke. Tasarımı çalıştırıyoruz.
Ben anlıyorum. Soru işareti koydum, gördün mü?
Aa.
Benim soru işaretim yok ki.
Ne var?
Hocam bir daha gelsene. Hocam sona yıldız koymadınız.
Hocam
Aynen ters oldu hocam. Aynen.
Kültür olarak
Ya. Aynen.
Bir de ülke adını yazarsak, şuraya da ülkeyi gösterirsek herhalde şuraya ad, soyad, from, personel, yaş, yaş, şehir.
Aynen.
Maaş şey koymadık.
Ülke.
Maz.
Şuraya dersek olur. Bakalım çalıştıralım. Türkiye geldi. Gördük mü?
Geldi.
Evet. Dolayısıyla yani burada şeyimiz şuydu. Hatta az önce yıldızı nereye koymuştuk? Yıldız sonunda baştaydı. Doğru mu? Orada neydi?
Türle başlıyor.
Sonu türle biter.
Aynen. Şurada bir tane.
O.
O zaman yıldızı diğer tarafa almayacağız hocam.
Evet. Şimdi evet.
Bu yıldız bayağı işe yarar.
Yıldız demek ne anlama geliyor yıldız? Şey anlamda.
Tamam da.
Den sonrası önemli değil gibi düşünün. Tamam arkadaşlar? Yani yani tamam arkadaşlar. Yani bundan sonrası önemli de at ile başlar. An olsun.
Aynen öyle.
İçere, içeren anlamında kullandığımız bir ifade. Başka?
Hocam yeter ya.
Aa bak zaten burada not düşmüşüm zaten de arkadaşlar.
Hocam vallahi
Gördünüz mü? Evet. Şurada evet access için ne kullanıyor bu?
Soru işareti.
Soru işareti.
Soru işareti. Az önce yaptığımız like. Mesela tırnak açtık. A
şey, soru
O.
Yüzde yerine soru işareti kullanıyoruz.
işareti.
soru işareti yıldız.
Soru işareti. Aynen.
Yıldız. Tırnağı kapattık. Ne yaptım?
İçinde almadım
A olan.
Dikkat edin.
Evet hocam. Fazla boşluk Ama şeyde aradı hocam. Almanya'da aradı.
Ülke, ülke, evet. Ülke işte.
Kedi.
Ha, değiştirelim burayı. At, at olarak mı kullanacaksınız? Evet, bakın onu göstermeye çalışıyorum.
Al.
Gördünüz mü? Son, son harfi ya. Başka ne oldu? Başka, pardon. İkinci harfi A olması lazım. Biz yanlış mı yaptık?
Evet yanlış.
Alt tire koyduk mu biz?
Başını A yaptım hocam. Ters koydum. Soru işareti A.
Altı olmayacak.
Hocam e, yıldızı diğer tarafa almayacağız mı?
Soru işareti A hocam.
Evet, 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 evet. Şöyle yapalım.
Aynen. Aynen.
Oldu mu?
Aynen. Evet.
Tamam arkadaşlar.
Tamam. Oldu.
Şimdi bundan not alın. Burada ne yaptık? Bakalım.
S Q L'de karşılığı ne?
Yüzde. Yüzde işareti.
Altı.
Alt tire ya. Yani S Q L'de.
Anladım. Yüzde neyin karşılığıydı?
Oldu mu?
Yüzde bir İsrail'de
Yüzde soru işareti şeyi, yıldızın karşılığı.
Anladım.
Oldu mu? Okey. Zaten burada notlar alacaksınız arkadaşlar.
Hocam şu dediğin yeri bir açsanız bari.
Ondan böyle var ya.
Heh, şu örneğimizi yapalım. Mesela şu ne anlama gelir?
Line
Göremiyoruz ki.
Dur. Şurada örneğimizi yapalım. Bir dakika. Mesela burada örnekler var. A ile biten, A ile pardon, A ile bit, başlayan E ile biten nasıl yazarsınız?
A ile başlayan E ile biten.
Evet. <laughs> Güzel.
Bu şekilde. Tabii yıldız birinin başında birinin sonunda. Doğru.
Oldu mu?
Doğru.
Not alın. A yıldız E ne demek? A ile başlayıp E ile biten. Hans vardı mesela. H'yi deneyelim. H, S miydi? Çalıştırın. Hans. Gördünüz mü? Oldu mu arkadaşlar?
Evet oldu.
Oldu mu arkadaşlar? Not aldınız burayı.
Ayşe.
O bizde artık hocam.
Çok güzel.
Yalnız bir şey söyleyeceğim. Oradaki o yıldızı zaten hep tüm A'yı başlayan tüm bak ha bu ne biliyor musun? İkinci harfi A ile başlayan tüm hepsini çıkarıyor.
O neydi?
Yıldız değil. S Q L ya da
Veysel var ya Veysel abi.
aynen.
Ben ondan mı diyeyim?
Baştan ikinci harfi A olan tüm hepsini çıkarıyor.
Eee yani ben de sensiz olmuyor. Ne demek anlamını öğrendim.
M çarpı A
Normalde şöyle olması lazım listede. Bakalım. Şöyle olması lazım normalde.
En güzel.
Liste. Yani ünlem soru işareti olması lazım ama bunda çalışmıyor.
M ile başlayan
Elli
şey A demişim ben.
Servis.
Evet, şöyle yapalım.
M ile başlayan A ile
Dur bir dakika arkadaşlar. Şöyle bakalım bir dakika. Bu.
Hocam A'dan başka harf yazdığımız lazım.
Bir dakika arkadaş. Efendim. Normalde böyle olması lazım ama like A içermeyen anlamında kullanılır normalde. Evet.
Bu ne demek hocam?
Normalde şu. Ha şuraya.
Şu halde.
Şeydi. Bunu dışarı yazmış. Evet, şöyle yapalım bakalım çalışıyor. Normalde böyle çalışması lazım ama. A içermeyen.
A içermeyen mi?
Baş harfi A içermeyen.
Ünlü mü şarkı?
Yok.
Bakın ne yaptık? Başında A içermeyen. Access için bu. Burada ne yaptık? Bakın şuraya. Ne yapıyor? Baş harfi A ile başlamayan. Veya ne diyelim mesela şurada A ile başlamayan ne var? A var. Ayşe var. İşte Atakan var. Gördük mü? Bir de ne diyelim mesela? E ile olmasın. E, H olmasın. A, H, N. H, N. Hatırlarsanız köşeli parantez ne iş yapıyordu? O
O, o, o.
Sadece onun içindekileri gösteriyor.
grubu yapıyordu. Evet. Ama bu değilliyordu. Hatırladınız mı? Hani Delphi'de görmüştük.
Evet. İçinde A H N olmayanları gösteriyor.
Değilliyordu. Şeyde normalde ee, S Q L'de karşılığı da şu. S Q L, T S Q L'de karşılığı da şu.
Bu A H N ile başlamıyor değil mi hocam?
A, H, N ama oldu mu?
A H N ile başlamıyor değil mi?
Hocam niye ünlem koydun? İçinde A H N olmayacak.
Ünlem içermeyen olmayacak yani.
Hocam içinde A H N olmayacak değil mi?
Hayır, ilk harfleri A, H, N, A olmayacak, H olmayacak, N olmayacak.
İlk harfleri.
Yani T S Q L'deki karşılığı da bu.
Yıldız
Onu göstereyim. Şu. Bak. Baktık mı? Mesela bunu ne göstermeyecek? A'yı, Ayşe'yi göstermeyecek. Bakın buraya. H'yi göstermeyecek. Başka ne demiştik? N mi demiştik? N var. N'di zaten yokmuş. M diyelim olsun. Tamam mı? Bakın çalıştırıyorum. Onlar yok. A yok, H yok, M yok. Gördünüz mü? Mesela Fuat'ı da göstermek istemiyorsak ne yapacağız?
F.
Buraya bir de F eklersek
D. F.
Bak.
oldu mu? Fuat da gitti.
Yıldızı başına konsaydık bu sefer de
Gördünüz mü?
Bak bak.
Evet.
son harf. Hocam yıldızı başına konsaydık bu sefer de ilk ama son harfi bunlar olmayanlar gelecek. Yıldızı.
Evet. Olabilir. Aynı şey geçerli. Burada ne yapabilirsiniz? Şöyle yapsanız.
Hocam inşallah yapmamışlar ya. Anca öyle soru değiştirmiş.
Şöyle yaparsak ne olur? Böyle yaparsak ne olur?
O zaman da son harfleri.
Bu sefer başlamayan. O harflerle başlamayanlar oluyor.
Evet. Zaten öyle bir harf yok zaten herhalde, gördüğüm kadarıyla yok.
Ya ne yapalım?
Ama H var. Biz H yazmadık.
Ama son harf olacak ki zaten hocam.
Ama yıldız diğer tarafa geldi ya, başında var.
Yıldız.
Yıldız önemli. O tarafa gitti mi onunla başlamıyor, o tarafa gitti mi onunla başlamıyor.
Hocam şu yeri açmadınız ya hala.
Ya hayır ya.
Öyle.
Başta olunca şey dedik.
Evet.
Hocam yıldız başta olduğu zaman o harflerle başlamayanlar değil mi? Sonda oldu mu onunla bitmeyenler.
Sonda olduğu için. Sonda olacak şu an.
A, H, M, F. A, H, M, F var mı?
Hocam var hocam, A var.
A. Nerede? Sonu ama son harfi.
Evet, son harf.
Son harfi oluyor.
Son harfi var mı? Mesela E'yi yapayım. Ayşe de gitsin burada, oldu mu?
Ha, evet.
Bakalım E'yi yapayım, görün.
Yap.
E.
Evet, son harf.
Ayşe nerede?
Ha, tamam.
Ayşe de gitti. Gördünüz mü? Son harfi A, S, E olduğu için oldu. Oldu mu arkadaşlar?
Peki soyadın son harfinden bakıyor, ismine bakıyor.
Biz tabii ki sıralama neye göre yaptık? Baksana sorgumuz ne?
İsmi ad yaz.
Hocam ben bir hafta gelmedim.
Anladım.
Aldı mı?
Eğer personel adı yazsaydı her ikisine mi bakacağız?
Soyadı olamadı mı?
Personel adı değil ki bu. Ha, personel yazsaydı o zaman iki değişken olacaksa ikisinin en son ne var? Soyadının sonuna.
İkisinden
Soyadına bakacak. Dura bakardı o zaman.
Soyadına bakacak.
Ha.
Hani ikisi birleşiyor ya.
Evet. O zaman çünkü o tek bağlan oluyor.
Ne bileyim, alt tire var ya, adımı soyadımız derken isimlerini aldım falan.
Tamam hocam.
Olur. Deneyelim bir bakalım, hiç yapmadım. Aklıma gelmedi. Hiç bakalım. Şöyle mesela bakalım.
Evet, onu dedim.
Orta şöyle yapalım. Oldu mu şöyle?
Yani personel, evet.
Evet.
Ne?
Personel adı yok diyor. Şöyle yapalım bir dakika. Ama olmaması lazım normalde. Öyle bir tablo, tablo yok ya.
Ad, ad,
Hayır, bu where from'dan almaya çalışıyor. Öyle bir tablo yok. A, alan yok. Gördünüz mü?
eklemek mi?
Yani yok. Öyle bir alan olmadığı için olmaz. Oldu mu?
Bunda.
Oldu mu arkadaşlar? Okey. Şimdi e, evet, gruplandırma ifadesinde bugünkü dersimizi bitirelim.
Bir gün yeri ben açayım hocam bari.
Allah sizden razı olsun hocam ya.
Bir dakika Yakup.